Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. İnşallah yeni dönemde de Sinop'tan Berrin Hanım, Kocaeli'nden Mustafa Bey, Denizli'den Nesrin Hanım, Akhisar'dan Nuray Hanım ve Yalova'dan Arif Bey'le beraber İnşallah güzel işler, güzel hizmetler yapmak için el birliğiyle çalışacağız.
TÜRKİYE SPASTİK ENGELLİLER FEDERASYONU 9. Olağan Genel Kurulu yapıldı.
Hak mücadelesi noktasında yapmış olduğu projelerle ve yapmış olduğu çalışmalarla öndeki bir sivil toplum örgütlerimizden birisidir.
Bakanımızın, Murat Başkan'ın da söylediği gibi çok selamları var. Sizlerle birlikte olmak isterdi ama programları yok. Burada olmaktan, bu seçkin ve değerli grubun içerisinde olmaktan ne kadar mutlu olduğumu bildirmek, ifade etmek isterim. Son 10 yılda gerçekten Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde, liderliğinde engelliler ve yaşlılarla ilgili birçok çalışma yürütülüyor.
Genel Kurulda Murat Arslanhan'ın konuşmasının ardından söz alan Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel, taleplere hızlıca destek vereceklerini ve hatta bu sebeple ilgili bir müdürlük kuracaklarını belirtti.
Bir an önce düzelmesi, açılması, Türkiye'nin mozaiği Esnanın içerisinde bu su çözülür. Bunun yanında tabii istihdamla ilgili, eğitimle ilgili bir sürü beklediğimiz şeyler var. İnşallah hani biz de STK olarak elimizden gelen katkıyı sunacağımızdan emin olun. Tabii bu esnada bizim için sevindirici bir olay oldu. Gerçi haberimiz yoktu ama basından okuduk. Belediye başkanımız dün burada tekrar çölyak mutfağını açmış. Ben kendisini tebrik ediyorum çünkü 5 yıl durdurulmuştu. O durdurma tekrar aktif hale gelmesi bizim için çok önemliydi. Bunun neden altını çiziyorum? Biliyorsunuz biz federasyon olarak Yalova merkez olduğumuz için depremi çok iyi bilen bir iliz sonuç itibariyle. İşte 11 ilde deprem olunca biz de oraya direkt hemen federasyon olarak doğal olarak kendi ne yapabiliriz'i düşündük. Hemen oradaki arkadaşlarla temas kurduk, ne yapabiliriz falan. Buradan tekerlekli sandalye, işte onların ihtiyacı olan bez olsun, işte baston olsun ya da gıda olsun. Tabii biz ana ihtiyaçlara odaklandık. Burada da Arif Bey'i, aile müdürümüzü ve Aile Bakanlığımıza da şükranlarımı sunuyorum. Niye? Çünkü onlarla koordineli yapıp gönderdik. Yani çok hızlı yapılması gereken bir hizmetti.
Tabii dikkatle dinledim ilgili kişilerin konuşmalarını. Daha önce de yerelde dışarıdan gelenlere bilgi verme amacıyla söylüyorum. Daha önce yerelde özellikle Murat Bey vesilesiyle, Lale abla vesilesiyle ve ilgili derneklerin, birçok derneğin yönetim kurulundaki dostlarımız vesilesiyle konu hakkında genel olarak bilgim var.
Tabii genelde siyasetçi veya yönetici, bürokrat ve halk arasında yanlış bir irtibat kurulmuş. Esasında onu düzelterek bu tür çabalara başlamak lazım. Daha doğrusu öyle olduğunu daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Şöyle ki seçilen kişiler veya atanan kişiler esasında yetkili oldukları sınırlar içindeki halka hizmet amacıyla seçiliyorlar veya atanıyorlar. Fakat kişilerin yetkilerinden kaynaklı, belediye başkanları için söyleyebilirim, onu daha iyi bildiğim için. İşte işe alma yetkisi, iş verme yetkisi, ihale işte vesaire. Yani kişilere mevki, güç, imkan ve para kazandırma yeteneği, yetkisi olduğundan dolayı siyaseten etrafındaki mevcut veya oluşan şakşakçılar veya süreçte bu çıkar gruplarının onu etkileme sonucunda kimliğini, kişiliğini kaybedip hizmetkarken farklı bir psikolojiye bürünerek sanki halkın ona hizmet edeceği gibi bir algıyla kimliğini, karakterini kaybediyor bir kısım seçilenler ve atananlar. Bunu neden söylüyorum? Konuşmanın başında Murat arkadaşım, aynı zamanda Sayın Başkan, buradaki Çölyak mutfağının tekrar açılmasıyla alakalı teşekkür etti, beraberinde başka kişiler de. Bu esasında şöyle, zaten bunun olması gereken bir şey işte. Tabii ki benim hoşuma gidiyor teşekkür edilmek, yani güzel bir şey yaptığını bilmek veya öyle görüldüğünü hissetmek ama esasında bunca yıldır neden olmadığını, devam eden bir hizmetin neden aksadığını eleştirmek daha doğru. O yüzden bunları zaten yapacağız. Bizler sizin emrinizdeyiz. Siyaset yapmaya çalıştığımız, aday olduğumuz süreçte ilgili derneklerin başkanları ve yöneticilerinin yönlendirmesiyle bu konularda vaatlerde bulunduk zaten biz. Kamuoyuna. Efendim işte engelli politikalarını oluşturabilmek için bir birim kurma vaadini işte Murat Beyler o zaman söyledi, bunu yapmanızı istiyoruz sizden diye. Ve yapacağız da çok yakında zaten. Çok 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 yakında. Mecburen bazı kararlarımız meclisçe onaylandığı ve beraberinde şekillendiği için çok yakında diyorum. Çünkü ayda bir kere meclis yaptığımızdan dolayı hepsinin bir zamanı var. Bunları yapacağız. Özellikle kentte tüm bireyler için her noktası erişilebilir. Bir kent yaratma konusunda yine daha önce bizi yönlendirmeleri söz konusu. Biz de bu duyarlılıkta kişileriz zaten.
Tek aday ile girilen genel kurulda Murat Arslanhan güven tazelerken, yönetim kurulu ise şu şekilde oluştu. Berrin Gürleyen, Nesrin Akbeyik, Saffet Gülsün, Arif Efe, Mustafa Danacı, Nuray Bayraktar,
Tam oyun değil, adamlar inşaat mühendisi.